Ve sevgili Balık burcu, yükselen balık ve ay burcu balık olanlar, bakalım yılın en güzel ayı Haziran ayı senin için hangi enerjilerle geliyor? Evet, yılın ilk etkisi 6 Haziran'da Venüs burç değiştirecek. İlişkilerin güçlenecek sevgili Balık burcu. Yakın çevrenle, sosyal çevrenle, kardeşler, kuzenler, arkadaşlıklar, bu kişilerle arandaki bağlantı hızlanacak. Flört enerjin artacak. Hoşlandığın birisi varsa onunla sohbetler, muhabbetler 6 Haziran döneminde biraz hızlanabilir. Ayrıca tatiller, şehir dışına böyle bir çıkma gelme durumları söz konusu olabilir. Hani ben hafta sonu şuraya gitmek istiyorum diyebilirsin. Bu da sana çok iyi gelebilir. Kısa süreli tatil enerjisi var. Biraz hayatın hızlandığı bir enerji var Haziran ayında balıklar için. Özellikle de aşk konusunda böyle kısa süreli birlikte bir yerlere gitme, hoşlandığın, beğendiğin ya da hayatındaki kişiyle söz konusu olabilir. Ve Merkür Jüpiter'le kavuşacak. Burası aile içerisinde önemli bir karar anlamını taşıyor. Belki de son sözün söyleneceği anlamını taşıyor. Uzun süredir süregelen aile içerisindeki bir konuda artık sonuca ulaşılacağını söylüyor. Ev içerisinde bir karar olabilir, ailenin geleceğiyle ilgili bir karar olabilir, evliliğinizle ilgili bir karar olabilir veya bir taşınma, ev alma, kiralama gibi süreçler gündeme gelebilir hemen ay başından itibaren. 9 Haziran'da Merkür burç değiştiriyor olacak ve daha kalpten konuşacağım ve kalp kazanacağım bir zaman başlayacak sevgili balık. Aşk hayatında iletişim süreçlerin artacak, yazışmalar, konuşmalar, itiraflar gündeme gelecek. Aşk hayatında hoşlandığın kişiye karşı kalpten, ruhtan böyle hani içimden geldi diyerek bir şeyler yazmak ve ifade etmek isteyebilirsin. Duygusal paylaşımlarda bulunmak da seni rahatlatabilir. Belki içinde tuttuğun bazı duygular var. Bunları ifade etmek istiyorsun. Bunları aşka dönüştürmesen bile en azından karşı taraf bunları bilsin istiyorsun. İşte duygularını en güzel şekilde ifade edebileceğin bir ay olacak Haziran ayı. Ve Jüpiter Yengeç Burcu'na geçtikten sonra kısmetin açılacak sevgili Balık Burcu. Hayatına insanlar gelebilir. Özellikle yalnızsan 10 Haziran'dan itibaren alternatiflerin çok artabilir. Hoşlandığın kişiler diyorum çünkü Jüpiter çoklu bir enerji, bir anda artabilir. Yalnızsan hani benim dikkatimi çeken birden fazla kişi var Melysid, acaba hangisi doğru kişi diye bana gelirsen şaşırma.
Ama burada risk almaya da dikkat et. Nasıl risk aldığına dikkat et. Kimseye de çok emin olmadan sözler verme sevgili balık burcu. Çünkü birazcık ruhun, gönlün açık olacak. Hani bir ilişkiye başlarsan diğerine söz verme, en azından öyle söyleyeyim. Hani hemen bir karar vermek gerekebilir bu gibi durumlarda. Ve bir dolunay yaşayacağız. Bu dolunay senin kariyerinle ilgili olacak. Bir proje sonlanabilir, bitebilir ve yeni bir hedef için hazırlıkları yapabilirsin. Aynı zamanda üst düzey insanlarla tanışma, anlaşma, görüşme ya da terfi durumları söz konusu olabilir. İşten ayrılmak, iş değiştirmek ya da mesleki anlamda mevcuttaki rolünü yeniden tanımlamak isteyebilirsin. Belki yeni bir işe başlangıç yapacaksın. Hani bir işin var ama başka bir şey de yapmak istiyorsun. Bu dolunay seni Haziran ayında çok destekliyor olacak. Hani seni farklı yönleriyle insanların tanımasını istiyorsan, farklı bir özelliğini de ön plana çıkartmak istiyorsan Haziran ayının enerjisinden yararlanabilirsin. Ve Mars'ın burç değiştirmesi 17 Haziran'dan itibaren ilişkilerinde netlik ve hareketlilik anlamını taşıyor. Hani dedim ya, aşkta bir bolluk, bereket var sevgili balıklar. Evet, Mars da burç değiştirince ay ortasından itibaren hız daha da artacak ve sana şunu söyleyeyim. Bu ay ya acaba şu olur mu? Acaba böyle bir şey olur mu dediğin şey olabilir. Pat diye hayatına gelebilir. O yüzden bu ay ne için acaba olur mu diye aklından geçiriyorsun? Çok dikkat et sevgili balık burcu. Çünkü aklından geçirdiğin şey hayatına gelebilir. Doğru ve güzel şeyleri acaba olur mu demek ve o konuda ufak böyle minik de olsa adımlar atmak seni çok ileriye götürecek. Ama hedeflerin, hayallerin kendinle ilgili olsun. Kendi isteklerinle ilgili olsun. Bir başkalarının kötülüğünü asla ve asla Haziran ayında dileme. Bu çok önemli. Çünkü Jüpiter bumerang etkisi yaratabilir. Bir başkası için istediğin kötü şeyleri senin başına da verebilir. Bunu da söyleyeyim. Bazı arkadaşlarım soruyor. İşte bana çok şunu şunu yaptı. İşte ahım üstünde. Tamam, bırak o ahın orada kalsın. Zaten yukarısı ne yapacağını bilir. Sen kendin için iyi olanı iste. Çünkü Jüpiter enerjisi sen neyi istersen onu büyütecek sevgili balık burcu. Ve sen ben dengesini kurmak çok önemli olacak ilişkilerinde. Hani nerede durman gerekiyor, nerede ileri gitmen gerekiyor, neyi hayatına alıp neyi geride bırakman gerekiyor. Burada karmaşaya düşmeden seçim yapmak önemli olacak. Ve bu ay Güneş Jüpiter'le kavuşacak. Biliyorsun ki Jüpiter de senin gezegenin ve artık kalbin aşkla dolacak sevgili balık. Aşk olarak neye aşıksan, neyi hayatına çekmek istiyorsan, bu bir insansa evet o kişiyle bir bağlantı kurulabilir. Bu çok aşkla istediğim bir işse ya da sanatla ilgili bir proje ise bu konuda bir adım gelebilir ve aşkla istediğin şeyleri hayatına çekmeye başlayacağını, kalbinin altın gibi ışıldayacağını söylüyor gökyüzünün mesajı. Ve bu ay balık burçları yalnız geçirmeyecek bana sorarsanız. Bu ay kalbiniz kimi istiyorsa kendinizin de orada olacağını söylüyor gökyüzü. Ama şuna dikkat edelim. Olur mu deriz ya hani bazen. Kalbimizden, içimizden geçiririz. Ne için bunu söylediğimize çok dikkat edelim. Çünkü hayatımıza çekeceğiz sevgili balıklar ve ay sonunda bir yeni ay var. Bu yeni ay senin zirvede olacağın, kendi duygularını, içinden gelen o hisleri adeta duygusal patlama gibi yaşayacağın bir dönem. Ve balık burcu o dönemde yanında kim varsa, hayatında kim varsa senin duygularında o kişiye geçecek. Duygularında o kişi tarafından emilecek, öyle düşün. Yani sen iyi bir enerji yayacaksın. 25 Haziran tarihinde, hatta bu tarih 12 Haziran'da başlayacak, 12'si ile 25'i arası ve o genişleyen auran sadece kendine değil başkalarına da yarayacak. Ama burada şunu düşünme, ben enerjimi başkalarına mı veriyorum? Hayır. Güzellik ve bütünlük içerisinde başkaları için de istediğin iyi şeyler dönüp dolaşıp seni bulacak sevgili balıklar. O yüzden büyük düşünme zamanı. Ne istediğine, hayattan ne beklediğine, hem kendin için hem de başkaları için şu olsun istiyorum dediğin şeylere dikkat et. Çünkü başına gelebilir. Çünkü hayatına olur mu dediğin şeyleri çekebilirsin. Bir de eğer ki doğum haritanda 29 derecede gezegenin varsa bu ay senin için çok dönüştürücü bir enerji gündemde olacak. Önemli kararlar, imzalar söz konusu olabilir. Veya hayatında eğer ki bir insan varsa onunla kesin yol ayrımı veya birliktelik kararı verilebilir bu ay içerisinde. Kısmetin çok artacak. Özellikle de doğum haritanda 2-3 bu derecelerde gezegenin varsa muazzam bir kısmet artışı ve bu hem işle ilgili hem kalple ilgili konularda, hani hoşlandığın kişiyle ilgili ama karar vermen gerekecek çok kısa süre, bir hafta iki hafta gibi bir konuda birçok alternatif arasında sıkışıp kalmamak için hemen karar verip harekete geçmek faydalı olacak sevgili balıklar. Şimdi anlatmış olduklarım genel yorumlardır. Bireysel doğum haritalarınız üzerinden detaylı uzun yorumlar almak, sorular sormak isterseniz aşağıdan YouTube mağazamıza göz atabilirsiniz. Yıldızların ışığı üzerinizde olsun. Kanalımıza abone olmayı unutmayın ve tekrar görüşmek üzere.